Birinci soruya bakalım. Aşağıda tüm lambaları sönük durumda olan 9 lambalı bir düzenek vardır. Hepsi sönük. Bu lambaları numaralandırdım. ABCD anahtarlarının her biri okunun gösterdiği yöndeki 3 lambayı kontrol ediyormuş. Mesela A anahtarı okun gösterdiği 1, 2, 3'ü, B anahtarı bakın okun gösterdiği 7, 2, 8'i, C anahtarı 4, 2, 5'i, D anahtarı 9, 2, 6'yı, E anahtarı pembe renklileri kontrol ediyormuş 6, 7, 8, 9, F anahtarı da 2 dışındaki tüm lambaları. Yani 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu anahtarları çevirdiğimde sönük olanlar yanıyor, yanmakta olanlar da sönüyormuş. Buna göre A, B, C, D, E, F sırasında birer kez çevirse son durumda kaç tane lamba yanıyor olur diye sorulmuş. Şimdi başlangıçta hepsi sönük. A'yı çevirdiğimde 1 yanar, 2 yanar, 3 yanar. B'yi çevirdiğimde 7 yanar, 2 yanıyordu söner, 8 yanar. C'yi çevirdiğimde 4 yanar, 2 sönüktü artık yanar. 5 neydi? Sönüktü yanar. 9 yanar, 2 yanıyordu söner. 6 yanar. Şimdi E'yi çevirdiğimde 6 yanıyordu söner. 7 bakın yukarıda yanıyordu söner. 8 yanıyordu söner. 9 yanıyordu söner. F'de 2 dışındaki tüm lambaları yapacak. Bir kere bakın 6, 7, 8, 9'un hepsi sönükken yanar bu 4 tanesi. 1'e bakalım. 1 son durumda yanıyordu söner. 3 yanıyordu söner. 4 yanıyordu söner. 5 yanıyordu söner. Demek ki son durumda 4 tane lamba yanıyor olur. Doğru seçenek C'dir.